Nereye çekiyor abi bunu? Kasete mi? C D'ye mi?
Kaset. Kamil.
Ödesin bağış. Ondan sonra otursun buraya. Daha sonra bir açık artırma, herkesin huzurunda açık artırma yaparak böyle bir giderme yoluna da gidebiliriz. Üye olsun olmasın bu o ağalık seçimine çıkabilir. Bu şekilde giderebiliriz o üye olmayanları da. Bertaraf edebiliriz. O zaman zaten çıkmıyorsa demek ki zaten onda bir problem var. Orada biz hoş göreceğiz. Ne yapalım ya? Üye olmak istemiyorsa da olmaz. Zorla değil. Bu işler gönül işi. Zorla olacak işler değil yani.
Ya Mustafa sen bu işi biliyorsun. Ben on iki sene evvel uğraşıyordum.
Evet.
Belki de benim kadar uğraşan yoktu. Kendin daha iyi biliyorsun bu işleri.
Evet.
Ben o kadar emek sarf ettim. Kendi ikimiz sarf ettik.
Evet.
Kendin daha iyi biliyorsun. on iki sene önce ben bu işe kalkıştım.
Evet.
Yalan değil.
Evet. Topladık, dağıttık paraları.
Dayım da bilir, herkes de biliyor.
Evet.
on iki sene önce ben taşın altına elimi koydum. Kendin bilmiyor musun?
Evet biliyoruz. Ama niye yaptık? Bak işte senin bu dediğin.
Yani şimdi ben kardeşime de diyorum. Benim kardeşim üye olmamış, üye olacaksın diyorum kardeşim.
Tamam bak. Şimdi bu dediğin aynı iş noktaya geliyor.
Herkes, şimdi her evde
Biz niye bozduk? on iki yıl önce niye bozduk? Biz şimdi, şimdi çok yol kat ederdik.
yani
Ama niye bozduk? İşte bu senin düşündüğün gibi düşündüğümüz için bozduk.
ya düşündüğünüz gibi değil.
Dedik ki o girmiyor, bu girmiyor. Biz enayi miyiz muhabbetinden yapamadık.
Şimdi o girmiyor derken buradaki değil. Şimdi İstanbul'da biz kuralı kaç ay oldu Mustafa?
Bir yıla yakın oluyor. Altı ay geçti herhalde.
Bir yıla kaç tane üyemiz var İstanbul'da?
Yok henüz yok yani şu an.
Şu ana kadar insanlar diyor ki parası, İstanbul'da parası olmayan insan yok kardeşim.
Ha, hafta, haftaya yapacağız ama.
İstanbul'da.
Haftaya yapacağız ama gidip hiç onlara gitmedik yani. Üye olun demedik.
Olur mu?
Yani telefonla birebir söyledik
Adamların haberi yok.
Şimdi ve ya
ama olacaklar yani. Haftaya iki yere toplantı yapacağız. İki tane ayrı mekanda.
ben
Haftaya pazar günü.
birisiyle görüştüm köyden. Ee, dışarıda.
Sana hesap numarası verecekler. Oradan toplayacaklar buraya.
Yani e, diyorum ki derneğe üye olur
Hayır orada da ben
İki kişi yapılacaklar zaten.
musun? Diyor ki bizden bir şey olmaz ki kardeşim diyor.
Tabii.
bu adamlar orada gereken yap.
Bu diyen kişi okumuş.
Buraya
Şey değil.
Toplayacaklar. Hı.
Böyle köyde duran birisi değil, dışarıda.
binanın hesabından yatırsın. Orada gelsin.
Ya diyorum ki bak zaten şu ana kadar bizden bir şey olmamışsa bundan sonra bir şey olsun. Yani ne zamana kadar bu bir şey olmayacak? Bakıyorsun şöyle, e, dün müydü? Evvelsi gün mü konuştuk? üç yüz yetmiş nüfusu olayını.
Hı hı.
Adam ne diyor ya? üç yüz yetmiş nüfusla siz hala diyor köyde duran üç yüz yetmiş nüfusla bir derneğiniz yoksa hakikaten ayıp diyor. Ortanın bilmem ne köyü. Bizim diyor on beş tane şeyimiz var diyor.
Evet bu arada antiparantez Ilgaz'ın beşinci büyük köyüyüz. Ilgaz'ın beşinci büyük köyüyüz.
on beş tane nüfusumuz var diyor. Zenginlerin hepsi diyor, dışarıdakilerin hepsi mutlaka yazın köye gelirler diyor. Ve derneğimiz var diyor. Siz köyde duran üç yüz yetmiş kişiyle çok ayıp diyor ya. Ve bizim köyümüzdeki kişi bizden bir şey olmaz diyor.
Bizim köyde mi?
Ya yapmayın artık. Bizden bir şey niye olmuyor arkadaş?
Beşinci büyük.
on beş kişilik yerden bir şey oluyor da bizden...
Telefonumu da verdim. Ben çocuklarımla olacağım dedim.
Şöyle bir şey var.
Abicim bak şöyle bir şey var. Şimdi her şey e, yavaş yavaş. Yani birden e, şöyle bir laf var. Hani tabiri caizse boyacı küpü değil ki hani daldırıp çıkar hemen olayı
Bir şeyler görmeler lazım.
Ama Ali Bey bir sene, bir sene az bir zaman değil yani.
hallet. Şimdi bakın az bir zaman değil de biz biz
Da bizim bir faaliyetimizi görmediler. Bu şenlikten sonra olmazlarsa o zaman bir sıkıntı var demek ki. Bir faaliyetimizi görsünler, ondan sonra bir şeyler yaptığımızı ispat edelim. Ondan sonra derneğe üye olmalar gelir.
oradaki adamlar da öyle diyor.
Olmayanlar olur.
Kardeşim e, burada diyor buradaki adamlar olarak biz hiçbir zaman bir araya gelemiyoruz diyorlar. Oradakilerle de görüşüyoruz. Ya arkadaş niye bir araya gelemiyorsunuz? Bir, oradakiler de aynı. Bizden adam olmaz. Bizden bir araya gelemeyiz. Hayır, bizden adam olur ve biz bir araya geliriz. Nasıl bir araya geliriz? Bir tane toplayacak sistem lazım. Bu sistemi de dernek olarak kurduk. Dolayısıyla bu sistemde toplayalım dedik. Ha bununla ilgili de diyorum ya bu bir periyot da olacak. Yani biz şimdi yirmi dokuz Haziran'a hazırlanmaya çalışıyoruz bir şeylerle. E, koşturu, koşturuyoruz, hazırlıyoruz. İnşallah iyi şeyler çıkacak ortaya. Şimdi adamlara bunu diyoruz. Diyoruz ki ya arkadaş bu e, birilerinin şeyiyle karşılanıyor. Yani bunların hepsi parayla karşılanıyor, maddiyatla karşılanıyor. Dolayısıyla sen de şey yapacaksın. E o zaman bir şekilde buraya gelin. Tamam gelelim diye karar verdik. Bunu zaten burada biz söyleyelim demiştik. Biz İstanbul'a gitmeye karar verdik. Yani karar verdik değil, İstanbul'dan çağrılıyoruz daha doğrusu bir şekilde. Ha kim gider gitmez olayı önemli değil. Biz bir yönetim olarak gidelim diye düşündük. Ha bu e, sizlere de soralım dedik. Gidelim gitmeyelim olayında üyelere de soralım diye de hatta ben dün akşam e, Cemilgil'in Mevlüt'ün Cemil'le görüştüm. <clears throat> Ondan önce Atay'la görüştüm. Ondan önce e, Cemalettin'le görüştüm. Orada toplayabilecek tipli kişiler de işte Şükrü, Abdullah, Cemalettin falan kişiler uğraşabilecek.